Kefali yeriz.
Allah'ım ayakta duramıyoruz. Ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum kıyı bırakması da mı aynı bu şekilde yapacağız?
Yok abi.
Değil değil mi?
Yok. Onda takım da tamamen değişiyor. Bir kalamasına bakayım. Güzel. Sal iki tur abi, kaldır. <clears throat>
Peki kıyıdan bırakma yapmak için ideal balıklar nelerdir?
Abi hızlı hızlı yüzen giden balıklar.
Gökova Körfezi için.
Gagalı sardalya, kefal. Ee, gümüş hızlı ölür ya.
Gümüşe yapıyor diyorlar ama Gökova'da genelde ya. Gümüş yap alın diyorlar.
Ona o zaman balığı taşımak için ekstradan bir şey kullanmak lazım. Balon olabilir.
Nasıl yani taşımak için derken?
A- ya balığı uzağa götürmek için.
Ha.
Balon olur mu yavru balon?
Öyle, o öyle değil. Gerçek balon.
Ha. Ben de balon bırakma değil mi?
Şey için yani hop abi in kalamana bakayım abi de. Bunun lideri biraz kaba atıldı. Biraz sıkalım. Ha bak işte oraya takıldı. Onu çözeriz birazdan.
Tamam. Sıkıntı yok.
Şimdi abiler e, dibe inecek. İki tur kaldırıyoruz. Bir, iki. Parmaklarıma bakar mısınız? Kamışın ucu böyle tıkır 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 oynayacak. Tasma atmıyoruz. Avı bozmuyoruz. Ya hayvan aşağıya doğru hard diye bir hamlede alıyor ya da aşağıya doğru hop diye uzatarak alıyor.
Yem kestirmek dediğin şey ne?
Yem kestirmek balığın ısırıp e, parçalayıp bu yemi e, avcıyı alamamamız.
Bizim hatamız mı? Oltacının hatası mı?
E, her zaman her zaman için değil.
Tasmalayamamaz mı?
Her zaman için değil.
Ha, tamam, ona, orada bir olay varsa onu da bilelim diye.
Yok yok. Tasmalıyoruz, ondan sonra e, durmadan yukarıya doğru sarıyoruz. Yani balık korkarken kamışı kıpırdatmamaya çalışın. Gereksiz yere tasma atmayın. Bir tasma atma hakkımız var.
Tamam.
Biraz daha balık alırız diye düşünüyorum. Balık var çünkü altımızda. Haydi bakalım.
Kaç tur dedin? İki tur.
İki tur. Bir, iki. Önce korkacak.
Tamam.
Sonra ya aşağıya doğru şöyle sündürecek ya da bir anda basacak.
Ani hızlı.
Yani aynen tasmayı atıyoruz, durmadan sarıyoruz abi.
İndirdiği anda tasma.
Haydi rast gelsin.
Eyvallah.
Teknemizin ilk balığı geliyor. Doruk abimin de galiba ilk lüferi. Yanlış mıyım?
İlk lüferim. Doğrudur.
Hadi bakalım.
İlk kez lüfer bulmuşuz.
Geliyor, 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 geliyor. Aa işte kestirmek dediğimiz olay bu.
Ha, kestirmek bu.
<laughs> Bakayım abi hayvancağıza.
İşte şey merak ediyorum. Yani bu oltacının suçu mu? Balık akıllı mı?
Ya her zaman yok ta,
Erken mi tasmalıyoruz acaba?
Hata
e, biraz geç kalmış olabilirsin abi.
Ha, geç kalmış olalım.
Her zaman balıkçının suçu değil. E, bu kadar sarma ama. Kam- yani kurşun öyle kamışın ucuna dayanmasın. Hemen bir yem daha takalım Doruk abi. <clears throat> Her zaman balıkçının suçu değil abi.
kalmanı değil.
Bazen bizim yapabileceğimiz bir şey olmuyor bak.
Benim çok yok, çok ufak balık kanka.
Ne?
Zaten gelişi çok ufak balık biliyor musun?
Şey yapabilir misin abi? Ye- yemi yaşatmaya koyabilir misin?
Ver bana ya.
Ah bıraktı ya. İşte kestirdiğimiz yine böyle bir mevzu. <laughs> Gitti. Doruk abi sana da vuracak şimdi. Sürü balığı şimdi sana da vuracak. Şey, e, isim ne?
Güray. Güray.
Güray abi.
Güray desen olur ya, sıkıntı yok.
Abi alışkanlık ya. Bende de öyledir ya.
Aynen öyle.
Biz esnaf, esnaf ayağı sürekli biz de abi çekiyoruz da.
Çevir abi. Hop. Haydi rast gelsin.
Haydi bakalım. Tamam lan.
Oraya karış.
Kaldırıyoruz değil mi?
Güray, Güray Reis yapıştırdı. Aynen abi. Sar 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 direkt kaldırıyorsun.
Boşaldı. Tamam, geliyor.
O şey arada sana doğru yüzüyordu. Hazırlıklı olun abi. Hepimize vurabilir. Sor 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 sor. Lider geldi. Balık göründü, kaldır. Hoppa. Haydi bakalım. O kadar sarma abi ucunu.
Biraz bir saniye.
Birazcık aç. Kurşun yani dayanmasın şey, anladın?
Tamam.
Şöyle göster. Allah kahretmesin seni. Her yeri kan yaptı. Hadi bakalım rast gelsin.
Allah maşallah maşallah.
Rast gelsin. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Adam indirdi. Daha boşluğunu almadıydı üstünde. Hadi bakalım.
Kaçanı aldım ya demin.
İkinci balık. Geliyor. Şuradan biz de hemen turlayalım. Bir. İki. Geldi geldi. O kadar sarma abi. Kamışın ucunu kırarsın abi. O kadar sarma.
İleri kestiremiyorum.
Biraz kurşunu gördüğünde dur abi. <clears throat> Kurşuna bak zaten. Biraz aç kılavuzu.
Şey yap.
Ah kestirdim. Kestirdim ya. <clears throat>
Gel kardeş.
Çıkarabilecek misin? Yardım edeyim.
Deneyelim.
Pense falan vereyim mi?
Deneyelim ama çıkar çıkar.
Çıkarsın işini.
Öpücük.
<laughs> Abi yemine bakalım senin. Vurmuyorsa eğer.
Bakalım mı?
Şu penseyi çıkardım koyayım.
Eyvallah. Onu bunu buna mı atıyoruz, ne atıyoruz?
Atabilirsin, atabilirsin.
Bu da lüfer mi şu an?
Bunlar lüfer abi şu an. Bunlar bizim lüferlerimiz.
Nereden sonra kofanaya geçiyor?
Kepçe çıktığı zaman. <laughs>
Tabii o da bir teknik. Güzel bir teknik. Yerini duruyor. O zaman ben bir sigara hak ettim değil mi?
Ölmüştür ya. Ortalık kan revan. Abi sana da zenci veriyorum bu sefer. Zenci işe yarıyor.
Ver zenci ver. Zenci işe yarıyor galiba.
<laughs> Zencide bir keramet var ama.
Harem kurduk. Hare, harem de kurduk ama yok yani.
Zenci bir keramet var ama.
Geldik, sar sar sar, kaldır at. Allah.
Ay maşallah maşallah.
Çevir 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 çevir. Evir çevir kıvır çevir salla. Sen zenciyi sevdin.
Dik dur, zenci zenci.
Zenciden devam ediyorum.
Zinciden devam.
Zenciden devam.
Evet, biraz tutacağız mı?
Ha?
<laughs> Zenciyi aldın abi, artık tutman lazım.
Kanka ben anlatacağım sana şimdi. Şey yapıyordun ya, şurada parmağını koymadım bak oraya.
Ne?
Neydi kilidin adı?
Kılavuz mu?
Kılavuza dün anlatıyordun ya oğlum, parmağını şuraya koyuyorsun diye.
O L R F'de işe yarıyor kanka.
Allah hep balık beslemekle olmuyor. Ya ben besleyeyim, siz yakalayın. Hayır, ben kendim de beslenmiyorum.
Adam işi bitirdi, artık fanteziye döktü. Özel harekat. Doruk abimin ilk balığı inşallah.
Doruk doruk geziyor.
Oradan kaçtı. Abi dur, ucu dolandı, ucu dolandı, ucu dolandı. Kaldır at. Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış. Sonunda aldık. Sakin ol.
Abi sende var mı balık? Sar bakalım. Ama yemişti değil mi?
Aynen.
Tasmadan sonra oraya dolanınca olmadı. Allah kabul etsin abi. Kurban kesmişsin.
Yedim mi ya?
Alayım ben.
Yedim, yemişim. Ağza giren sence nasıl çıkar ya?
İşte abi tasmayı attıktan sonra bir boşluk oluyor ya. O arada hayvan
O balığı denizin bana vermesi lazım şu an.
ne diyecek abi? İyi halden iyi. <laughs>
Yani o balık göz gelip zıplayıp içeri girmesi lazım.
Şu misineyi çeker misin abi?
Tabii ki.
Çek, gerdir biraz. Heh, kancayı çıkaralım. Haydi bakalım. <clears throat> Güzel bir balık daha geliyor. Gir gül çık. <laughs> Kaldır. Hop. Of be. Of be, maşallah.
İnşallah.
Maşallah maşallah. Kendi çıktı maşallah. Şey de abi, bir de yem taksın şimdi. Söyle ona. Kulağına söyle.
Çıktığı gibi.
<laughs>
Maşallah maşallah.
Hadi bakalım, rast gelsin.
Büyük de oldu.
İşte geliyor özel harekat. Haydi bakalım.
Şimdi ben şey yapmak istiyorum böyle pompala sar, pompala sar.
O bu bu balıklara değil abi o.
Ona gidelim.
Ona gidelim.
Video açık değil değil mi? Gidelim.
Açık. <laughs>
<laughs>
Sar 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 kaldır at.
Ananı.
Hadi be.
Kafasına vur. <laughs> Getir bir daha takayım abi.
Çok güzeldi ya. Ya çok iyi balık değil miydi ya?
Otlaya karnın doyura, gördüğünü şu hayıra yora. Git abi de balığı nereye kaldıracağım?
Gel atılır herhalde ya. Kanka keramet oltada bak adam.
<laughs>
<laughs> Adam bizden bir saattir eğleniyormuş.
Versene oltayı bir de ben deneyeceğim.
Kaldır at. Hop istavrit. Hadi hayırlı olsun.
Ben diyorum hoca adam bizle eğleniyor diyorum ya.
Kaçak mı geçiyor diyorsun?
Vallahi bilmiyorum. Güzel balık yakıştı mı?
Eşek istavriti. Mis. Evet millet, bir avımızın daha sonuna geldik. Şöyle gördüğünüz gibi aşağı yukarı yirmi parça lüferimiz var. Güzeldir istavritlerimiz var. Kocaman kocaman maşallah. Misafirlerim bugün Milas'tan geldiler. Abiler tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrar.
Ee, güzel bir av geçirdik diye düşünüyorum. Çok balık kaçırdık ama.
Evet çok
Değil mi?
Aynen öyle.
Çok balık kaçırdık.
kestirdik, çok kaçtı. Aynen.
Şöyle biraz insanlıktan çıktık. Sinirimiz bozuldu balıklar kaçınca.
Aynen.
Bakın şöyle saçım başım dağıldı. Ee, böyle.
Güzel bir avdı. Teşekkür ederiz vallahi her şey için.
Eyvallah, ben teşekkür ediyorum.
Deneyimlemek güzel. Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Cansınız ya, kralsınız. Hadi bir el sallayalım o zaman. Görüşmek üzere. Bay bay.